Şimdi neye geçiyorsun?
Islak kekimin kekini hazırlayayım. Onu koyayım fırına, o pişsin. Bana hiç dakikadan bahsetmiyorsun. Beni üzüyor ama.
Kalan süren bir saat elli iki dakika.
Yandık biz. Tamam. Yapamayacağız şimdi.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Berkay, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Gıybet programı yapmaya nasıl karar verdin?
Ben aslında diğer sosyal medya platformunda e, ünlülerin fotoğraflarını taklit ediyordum. İşte onların giyindiği gibi giyiniyordum, işte makyaj yapıyordum falan. Onları taklit ediyordum. Daha sonrasında beni bu güzel patladı. Hatta ana habere falan çıktım ben bu yüzden. Sonra bana bir teklif geldi. Dediler ki işte biz video paylaşım sitesinde kanal açıyoruz. Biz de olmak ister misin? Ben dedim ki isterim ama dedim ben yapsam yapsam dedikodu yaparım, gıybet yaparım, onu bunu çekiştiririm. Benim işim bu dedim yani. En sevdiğim, zevk aldığım şey bu dedim. Onlar da ay biz de bunu arıyoruz demezler mi? Dediler. Deyince de ben de bu işe girdim. O gün bugündür de dedikodu yapıyorum.
Kanalına kimler konuk oldu? Kimlerle gıybet yaptın?
Kimlerle yaptım? Ee, Selin Ciğerci geldi. Bircan Bali geldi. Eylül Öztürk geldi. Birçok şarkıcı arkadaşlarım geldi. Daha çok fenomen tayfa aslında. Hani Kemal Doğulu geldi. Aycan Varış geldi.
Kanalında konuk etmeyi en çok istediğin kişi kim?
Danla Biliç. Yani onu çok istiyorum da o da pek dönüş yapmıyor ısrarla.
Buradan mesaj göndersene.
Ay kız Danla vallahi gel kız. Vallahi gel gıybet yapalım. Böyle var ya ağzı burun açık kalır bu nasıl bir gıybet diye. Benim gibi gıybet yapanı sen bulamazsın çünkü bu hayatta. Bu kadar da net konuşuyorum.
Islak keke başlayan yarışmacımız hamuru için şeker ve yumurtayı çırptıktan sonra süt ve ayçiçek yağı, kabartma tozu ve kakao ekliyor. Sara Hanım nasıl biri sence?
Beş metre tırnakla. Koymuş tırnağını oraya. Peki o kaşlarını ne yapacağız onu? Ay buradan uzayabiliyorsun. Ay o ne? Ay. Anladık tamam T V sekiz aynen yemekteyiz. Evet Zuhal Topal doğru hemfikirim. Önemli. Ama neyse. Bazen de konuşamıyorum tabii. Her şeyi söyleyemiyorum ama söyleyecek çok şeyim var da.
Islak kekin hamuruna un da eklendikten sonra çırpma işlemi yeniden başlıyor.
Ama şaka maka Aylin Hanım'ı bir tık anlıyorum şu an. Hakikaten çok stresli bir şeymiş ya.
Şimdi ne yapıyorsun Berkay?
Bunu döküyorum artık sanki yeter. Bunu döküyorum pişirmeye fırına atıyorum.
Islak kekin hamuru yağlı cam tepsiye alındıktan sonra fırına veriliyor.
Şunu şöyle yalandan alayım ki ne olur bunu şey yapmayın. Ben bunu sonra şey yapacağım.
Çek Ali, çabuk çek.
E şimdi niye gürbüz ya? Tamam halledeceğim dur şimdi. Ay gürbüz var ya. Mutlu oluyorsun bunda. Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum.
Şimdi sosuna mı geçeceksin?
Ya geçmiyorum ben. Önce bir işim var.
Ne işin var?
Ha böyle bir işim var benim. Dur.
Bıçağı da ters koymuşsun zaten, öyle mi koyulur?
Her yerde gözü var adamın. Ay.
Brokoli çorbasına devam eden yarışmacımız tereyağı eritiyor. Menüsünde mantar olan biri olursa ne yapacaksın?
Ben vallahi Sara Hanım gibi. Ay, ay, ay onu yiyeyim. Ay, yapmam.
Tadına bakarım mecbur. Hani derim ki yapmış, bakmak zorundayız. Sonuçta biz de burada bir platformun içindeyiz. Kuralları olan bir yerdeyiz. Tadına bakarım. Olur biter.
Çorbanın meyanesi için tereyağında un kavruluyor. Sence kadınlar mı yoksa erkekler mi daha çok gıybet yapıyor?
Erkeğin dedikodu yapandan korkacaksın. Asıl dedikoduyu onlar yapıyor. Hiç bilinmeyenleri, asıl böyle bilmemiz gerekenleri hep onlar söylüyor. Kadın hep bildiğimiz şeyleri konuşuyorlar.
Sütü hangi yemeğe niçin koyuyorsun?
Çorbama. Ben ne yaptım bir bilsem Gürbüz.
Ne yaptın?
Yapıyorum işte bir şeyler, Allah büyük diyerek yapıyorum.
Bunlar bildiğin yemekler mi?
Aslında yaptığım şeyler, yemin ediyorum.
Peki neden öyle şaşkınsın?
Senin yüzünden.
Ya o da mı benim yüzümden? O da mı benim yüzümden? Aa, sütü ayrıca mı kaynatacaksın?
Ya şeye karıştırdım ya. Ne, ne, buna ne deniyor?
Çorbanın meyanesini mi yapıyorsun?
İzin vermiyor ki bir deneyeyim, ne yapıyorum bir bakayım ya.
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Şu anda yaptığın işten bir habersin.
Ay. Dur sen beni bir sal ya.
Çorbanın meyanesine sütten sonra krema ekleniyor.
Şimdi buradaki sebzelerimi atıyorum bu sosun içine. Sonra bunu blenderla geçireceğim. E, çok güzel bir çorba çıkacak. Ee, öyle olduğunu hissediyorum.
Dünkü çorba için ne diyorsun?
Yani soğan çorbası diye o, o, o da bilmiyor. Sorsan o da bilmiyor ne olduğunu.
Fransız soğan çorbası öyle mi oluyor gerçekten?
Fransa'dan birisi gelse onu ise ağlar hüngür hüngür biliyor.
Çorbanın meyanesiyle birleştirilen sebzeler blenderdan geçiriliyor. Ardından tuzu ayarlanıyor. Aa, bak kim var burada.
Nasıl gidiyor?
Bilmiyorum.
Dayanamadın mı halası, ne oldu?
Dayanamadım, yardıma geldim ama müsaade ederseniz.
Halacığım zaten süresi az kaldı. Henüz ortada bir şey yok.
Yok yok, becerir benim yeğenim.
Daha bir saatim var, bekle.
Benim yeğenim be...
Ne kadar süren kaldığını hatırlatayım mı? Bir saat on sekiz dakika.
E, tertemiz.
Oo, çok var Berkay, hadi ha gayret.
Daha çok var.
Halacığım bir sor bakalım ne hazırlamış şimdiye kadar.
Neye hazırladın bakayım sen?
Mezem hazır. Ee, o kadar.
O kadar.
O kadar. Tebrik ederim seni. Çok iyi gidiyorsun. <laughs>
Evet Berkay, neye geçiyoruz şimdi?
Şimdi Çin böreğine geçiyorum artık bir zahmet. Ee, bence kekim oldu biliyor musun?
Berkay, kekin
Neye bakıyorsun halacığım?
olup içinin çektiğini çekmediğine baktım.
Evet.
Olmuş mu sence?
Olmuş, olmuş. Birazcık daha, bir tık daha olabilir.
Tamam.
Yarışmacımız Çin böreği için beyaz lahana yapraklarını kesip yıkamaya başlıyor. Halacığım, Berkay'ın sosyal medyada videoları var.
Tabii tabii var. Onu bayağı başarılı maşallah. Yani e, güzeldi.
Siz izliyor musunuz?
İzlerim. Pek bana hitap etmese de ama pek ben öyle şeylerle ilgilenmiyorum.
Nasıl yani?
Magazin çok sevmez.
Sen!
Evet.
Magazinden de uzaktır pek.
Annenle mi yaşıyorsun?
Annem.
Ah canım annem, çok tatlı değil mi?
Allah başımdan eksik etmesin.
Çin böreğine girecek beyaz lahanalar doğranıyor. Herkese haber verin, Berkay'ın keki yandı.
Bakayım hele.
Hayır.
Çıkarma istersen. Dursun dursun. Dursun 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 bir şey olmaz.
Durmasın mı? Kapatayım dursun.
Olmuş mu halacığım?
Olmuş olmuş.
O zaman bir çak yapın.
Ay Hürriyet.
Hadi Berkay hadi. Ha gayrı heyecanını yen.
Heyecanlıyım Hürriyet.
Boş ver heyecanı.
Çin böreği için beyaz lahanadan sonra kapya biber ve pırasa doğranırken kıyma kavrulmaya başlıyor. Çin böreğinin içine neler giriyor?
Kıyma, pırasa, kırmızı biber, lahana. Şimdi bunu bunun içine dökeceğim de bilmiyorum sığacak mı?
Çin böreği için kavrulan kıymaya doğranan beyaz lahana, kapya biber ve pırasa ekleniyor.
Ben çıkıyorum Berkay.
Tamam.
Sana başarılar diliyorum paşam.
Teşekkür ederim canım.
Kendine evet biraz böyle biraz bir hızlan hızlan.
Güzel olacak inanıyoruz. Değil mi Hürriyet? Yapacağız.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım, öpüyorum.
Islak kekin sosu için süt, kakao ve şeker karıştıran yarışmacımız istediği kıvamı elde etmeye çalışıyor. Yandı mı yoksa?
Yansa mutlu olursun değil mi?
Yo, ben mutlu olmam.
Mutlu olursun sen.
O gün kim yarışıyorsa ben onun yanındayım.
Ama yalan bu. Hepsi, herkesin yanındasın benim hariç.
Seninle yapılan en büyük gıybet neydi söylesene.
Ay bunu söyleyemem. Düşüneyim. O kadar çok ki. Çünkü seksen doksan bölüm olunca hep söylemesi. Bir konuğum vardı. İsmi Nazlı bir hanımefendi. Geldi dedi ki işte Berkay işte ben sana her şeyi anlatacağım, şöyle yapacağım, bunu da yapacağım. Ama her şeyi yayınlayacaksın tamam mı falan dedi. Geldi konuşuyoruz birdenbire demez mi işte çok yakın bir kız arkadaşı vardı onun. Bana dedi ki Berkay dedi ben onun eski sevgilisine aşığım. Şimdi hayatım dedi ben bunu nasıl yayınlayayım şimdi kızla kavga çıkacak, kıyamet kopacak falan. Dedi ki yayınla. İyi dedim sen bilirsin. Benim de işime geldi tabii ki. Ben bunu yayınladım. Hii. Olan kime oldu sence? Kıza bir şey oldu mu sence? Asla. Olan tabii ki bana oldu. Mahkemelik oldum falan. Hatta bir şey de vereyim hadi. Bir yarışma programından çıktı sonra fenomen oldu. Öyle bir detay da vereyim. Ama sen benim kafamı karıştırdın yine. Soya sosum nerede benim?
Çin böreği için kavrulan kıyma ve sebzelere soya sosu eklenirken kek fırından çıkarılıyor.